Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın asayiş ve güvenlik durumuyla ilgili sizleri bilgilendirmek amacıyla aylık olarak düzenlediğimiz Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı vesilesiyle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlerle Iğdır'ımızın 2025 yılı Ağustos ayı asayiş ve güvenlik alanında yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. Çalışmalara ilişkin bilgi vermeden önce şehrimizin güvenliğini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan emniyet ve jandarma başta olmak üzere güvenlik hizmetinde görev yapan tüm kamu görevlilerimizi tebrik ediyor. Hepsine üstün başarılar diliyorum. Iğdır'ımızın huzur ve güven şehri olması için desteğini her zaman yanımızda gördüğümüz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya, tüm bakanlarımıza ve kıymetli hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, şehrimizdeki huzur ve güven ortamının istikrarı için güvenlik güçlerimiz ve KVK görevlilerimiz azimle gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürmektedir. Kişilere karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda 2024 yılı ve 25 yılı Ağustos ayları arasındaki veriler karşılaştırıldığında kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda %33 azalma meydana gelmiştir. Cinsel taciz olaylarında %50, tehdit suçunda %12, hakaret suçlarında %35, kastan yaralama olaylarında %13, cinsel saldırı olaylarında %100 oranında azalma sağlanmıştır. Bu suçlardaki azalmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi aranan şahısların yakalanması hususunda gösterilen olağanüstü gayrettir. Konut dokunulmazlığının ihlali ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarında ise herhangi bir olay yaşanmamıştır. Geçen yılı ile bu yılın Ağustos aylarını karşılaştırdığımızda toplam olay sayısında %15 oranında bir azalma sağlanması memnuniyet vericidir. Kişilere karşı işlenen suçların aydınlatma oranında ise geçtiğimiz ay %99.45'lik bir başarı elde edilerek Türkiye'de ilk üçe girilmiştir. Mal varlığına karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda 2024 yılı ile 2025 yılı Ağustos ayları arasındaki verileri karşılaştırdığımızda geçtiğimiz ay otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik, otodan hırsızlık suçlarında herhangi bir olay yaşanmamıştır.
Yağma olaylarında ise %25, motosiklet olaylarında ise %50 oranında bir azalma sağlanmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçların aydınlatma oranına bakıldığında geçtiğimiz ay %63 oranında bir başarı elde edilmiştir. Kıymetli hemşerilerim, asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yürütülen adli işlemler neticesinde Ağustos ayında toplam 405 kişi yakalanmış, ifade için aranan 270 kişi hakkında da işlem yapılmıştır. Yine yürütülen çalışmalar doğrultusunda ruhsatsız silah bulundurma ve silah kaçakçılığına yönelik operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda yapılan çalışmalar neticesinde toplam 19 ruhsatsız silah ele geçirilmiş, 24 kişi hakkında adli işlem tesis edilmiştir. Aziz hemşerilerim, göreve başladığımız günden bugüne kadar en büyük mücadelemiz zehir tacirleriyle alakalı olmuştur. Toplumumuzun sağlığını tehdit eden, gençlerimizi bataklığa sürükleyen bu illetle kararlı bir kesintisiz şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaptığımız çalışmalar neticesinde Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesi kapsamında imal ve ticarete yönelik Ağustos ayında toplam 7 operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlar sonucunda 13 kişi gözaltına alınmış, 6 kişi tutuklanmıştır. 190 ve 191. maddeler kapsamında yapılan çalışmalar neticesinde 62 olay meydana gelmiş. Bu olaylar sonucunda 71 şahıs gözaltına alınmış, 6 şahıs tutuklanmıştır. Bu süreçte toplum sağlığını tehdit eden uyuşturucu maddeler de ele geçirilmiştir. 27 gram metamfetamin, 11 gram esrar, 0,8 gram eroin, 0,3 gram bonzai, 456 adet Hint keneviri, 1202 adet sentetik ecza maddesi ele geçirilmiştir. Çok kıymetli hemşehrilerim, teknolojinin yaygınlaşmasıyla beraber suçun şekli de günden güne değişmekte ve yeni yöntemlerle karşımıza çıkmaktadır. Bu kapsamda Ağustos ayında siber vatanda yürütülen devriyeler sonucunda toplam 15 şahıs ve 43 hesapta suç unsuru tespit edilmiş, terörle iltisaklı 5 şahıs tespit edilmiş, gereken işlemler yapılmıştır. Sanal ortamda da suçla mücadelede kararlı ve etkin bir şekilde hareket ederek toplumumuzun huzurunu tehdit eden hiçbir girişime izin vermemekteyiz. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, trafik güvenliği konusunda yürüttüğümüz denetimler, vatandaşımızın can ve mal güvenliğinin korunmasını amaçlayan önleyici çalışmalarımız devam etmektedir.
1 ila 31 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilen trafik denetimlerinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla denetim sayısında muazzam artışlar gerçekleşmiştir. Denetlenen toplam araç sayısı 23.157'den 34.693'e yükselerek %50 oranında artmıştır. Kural ihlalleri, eksik evrak gibi hususlardan dolayı işlem yapılan toplam araç sayısı 1398'den 3740'a yükselerek %167 oranında artmıştır. Çakar denetimi yapılan araç sayısı 39'dan 48'e yükselmiş, 4 araca çakardan dolayı işlem yapılmıştır. Denetim yapılan ticari taksilerin sayısı ise 378'den 686'ya yükselerek %81 düzeyinde denetim sayısı artırılmıştır. Yine eksik evrak, kural ihlali gibi sebeplerden dolayı işlem yapılan ticari taksi sayısı 11'den 38'e yükselerek %245 oranında artış göstermiştir. Aziz hemşehrilerim, ülkemiz göç yönetimini anayasamız, uluslararası sözleşmeler ve ulusal mevzuatımız çerçevesinde milli menfaatimiz temelinde insan haklarına uygun olarak yürütmektedir. Bu yönde de ilimizde çalışmalarımız yoğun şekilde devam etmektedir. Ağustos ayı içerisinde düzensiz göçle mücadele kapsamında 9 operasyon yaptık. Bu operasyonlar sonucunda 7 şahıs tutuklanmıştır. Bir şahıs adli kontrol kararıyla serbest bırakılmış. Bu konuda yapılan denetimler sonucunda 60 düzensiz göçmen tespit edilip gereken işlemler yapılmıştır. Çok değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları. Halkımızın huzurunu kaçırmak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Iğdır'ımızın asayişi, güvenliği, huzuru, birlik ve beraberliği için hep birlikte uyum içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere 2025-26 eğitim öğretim yılına adım atmış bulunuyoruz. Bu vesileyle geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrencilerimize, fedakar öğretmenlerimize ve kıymetli velilerimize başarılı, huzurlu ve verimli bir eğitim yılı diliyorum. Çocuklarımızın güvenli bir ortamda eğitimlerini sürdürebilmeleri bizim için en önemli öncelik noktalarımızdan bir tanesidir. Bu doğrultuda emniyetimiz ve jandarmamız okul çevrelerinde güvenliğin sağlanması için aralıksız görev yapmakta, öğrencilerimizin ve ailelerimizin iç huzuruyla güvenlik günlük hayatlarını sürdürebilmeleri adına gerekli tüm tedbirleri almaktadırlar. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle, Büyük bir hürmetle selamlıyorum. Hepinize huzur, esenlik ve sağlık diliyorum. Sağ olun.